Rüstempaşa Mahallesi'nde açıkta kalan altmış dört hak sahibi ile ilgili Elazığ Valiliği tarafından açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada hak sahibi vatandaşlarımızın tamamının evlerine kavuşması için gayret gösterilmektedir denildi.
Elazığ depreminin ardından yapımına başlanılan Rüstempaşa Mahallesi ikinci etap konutlarında kuraları çekilen altmış dört hak sahibine konut çıkmamıştı. Konut çıkmayan vatandaşlarla ilgili Elazığ Valiliği tarafından açıklama yapıldı. Valilik tarafından konutlarla ilgili yapılan açıklamada Rüstempaşa Mahallesi ikinci etap kurası on iki Ekim tarihinde çekilmiştir. Bu etapta üretilen toplam konut sayısı iki yüz doksan dokuz olup hak sahibi sayısı ise üç yüz altmış üçtür. Kura çekim sonucunda konutları çıkmayan altmış dört hak sahibi vatandaşlarımızdan alınan talepler doğrultusunda yedi hak sahibi Zafran TOKİ'lere yerleştirilerek anahtarları teslim edilmiştir. üç hak sahibi Mustafa Paşa ikinci etap konut kurasına katılmayı talep etmiştir. Kuraları on Kasım tarihinde çekilmiştir. üç hak sahibi Mustafa Paşa dördüncü etap konut kurasına katılmayı talep etmiştir. Bu hak sahiplerimiz dördüncü etap kurasında değerlendirilecektir. Geri kalan hak sahiplerimizden talep toplama işlemleri devam etmektedir. Hak sahibi vatandaşlarımızın tamamının evlerine kavuşması için gayret gösterilmektedir denildi.